Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı? Bugün burçların aşk hayatına bakalım, barışma olacak mı? Küs olan burçlara gelsin, sessizlik bitecek mi? Önce ateş grubu Koç, Aslan, Yay burcuyla başlamak istiyorum. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Her burç için 5'er adet kart seçeceğim. Lütfen içinizden dilek tutmayı unutmayın. Bakalım Koç, Aslan, Yay ateş grubu burçları. Küsler barışıyor mu? 5. Şimdi bir şeyler eksik, yarım kalmış, ilişkinizde hikayeniz yarıda kalmış diyebilirim. Yani hayal kırıklıkları yaşamışsınız. Hala ama güzel bir duygu, güzel bir aşk var aranızda, bağ. O yüzden hala yolunu bekliyorsunuz ve aşk sevgi kartımız da geldi. O size geri dönecek, adım atacak, barışma var diyebilirim. Bakalım vademiz ne kadarmış? 5 gün, 5 hafta, beşli bir vadede ayın 5'i, 15'i, 25'i ya da 5 gün ya da 5 hafta en geç böyle bir vadede verdi. Şimdi Oğlak burçlarına bakalım. Yani toprak grubu burçlarına bakalım. Oğlak, Boğa, Başak. Evet. Bakalım Oğlaklar, Boğalar, Başaklar. Sizin ilişkinizde düzelme var mı? Özlemiş mi? Adım gelecek mi? 5 adet kart açtım. Oğlak, Boğa, Başaklar, toprak grupları. Güçlü bir bağ var. Şu an belki beklemede olabilirsiniz. Aranızdaki her şey dengeye girecek diyor. Onlar bir geminin yolcusu. Barışma, kavuşma var. Çok da uzun bir zaman değil. Böyle yakın bir vadede önümüzdeki birkaç gün içinde adım gelecek. Sizde çok net bir barışma enerjisi çıktı. Ve şimdi sevgili su grupları, duygusal su grupları, aşk burçları, yengeç, akrep, balıklar, tutkulu aşklar. Bakalım sizin küslük durumunuz ne olacak? Barışma olacak mı? O geri dönecek mi? Sizi unutmuş mu? Oo. Yengeç, akrep, balık burçları, çok emek vermişsiniz. Bazı haksızlıklar ya da yalanlarla karşılaşmış olabilirsiniz. İlişki biraz yara almış ama seviyorsunuz. Bir şans daha vermek istiyorsunuz. 6 gün, 9 gün böyle bir vadede el ele olma kartı, iletişim kurma kartı ve barışma kartı geldi size de. Lütfen etkileşim için yorumlara yazın ve son olarak da terazi, ikizler, kova hava grubu burçlarına bakalım. Küsler barışıyor mu? Sizi özlemiş mi? Pişman olmuş mu? Adım atacak mı? Bu sessizlik bitecek mi? Evet, yine 5 adet kart açacağım.
Şimdi terazi, ikizler, kova. Yıkımlar yaşanmış, yalan, dolan, ihanet, haksızlıklarla karşılaşmışsınız. Eliniz kolunuz bağlı, bir şeyler belki de bitmesi gerekiyordu. Yakında hayatınızda yeni başlangıçlar, kaderinizde güzel gelişmeler olacak. Her son bir başlangıçtır, bunun bitmesi gerekiyormuş. Sizin için önünüzdeki günlerde çok daha güzel aşk enerjileri, kısmet, bereket enerjileri, şifalanma, yenilenme var. Çünkü gerçekten yalan, dolan, ihanet ve haksızlıkla karşılaştım. Emeğimin karşılığını alamadım demişsiniz. Bazen de bazı şeylerin bitmesi gerekiyor. Vazgeçmeyi de bilmek gerekli. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Ayşegül. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Aşkla kalın, hoşça kalın.